Konya'nın ilk kadın Şahin polisleri sahada. Konya'da bin dokuz yüz doksan beş yılında kurulan İl Emniyet Trafik Denetleme Şube Müdürlüğü'ne bağlı Motosikletli Polis Timleri Amirliği tarihinde ilk kez altı kadın polis memuru motosikletli Şahin unsurları olarak göreve başladı.
Konya'da ilk Şahin unsuru olmak bence çok gurur verici bir şey. Yani daha önce görülmemiş bir şey. O yüzden ben çok gururluyum kendi adıma.
Gönüllü olarak dört haftalık zorlu motosiklet sürüş teknikleri eğitiminin ardından kentin ilk kadın şahinleri gece gündüz görevlerini yaparak şehrin huzur ve güvenliğine katkı sağlıyor.
Motosiklet alımlarımız başlamıştı şubemizde. Ben daha öncesinde zaten motosikletler benim ilgimi çekiyordu. Yani hoşumuza gidiyordu. Ben de gerekli şartları sağladığım için başvurdum. Başvurum onaylandı. Bir aylık bir kurs sürecimiz oldu. Bunu da güzel bir şekilde, başarılı bir şekilde tamamladık.
Zaten hem teşkilatın içerisinde başlı başına yer almak hem de aynı zamanda motosiklette Şahin timlerinde yer almak öncelikle çok büyük bir gurur. Ee, her zaman gibi kadının istediğinde her şeyi başarabileceği, her kulvarda olabileceğini göstermek de aynı zamanda bizim için mutluluk verici.
Şahin unsurlarının şehir içinde görev alarak saha çalışmalarındaki desteklerine değinen Trafik Denetleme Şube Müdürlüğü'nde görevli Başkomiser Ömer Yanık da Konya'da şu an otuz altı Şahin ekibinin görev yaptığını belirtti.
Motosiklet Şahin timlerimizi özellikle bizim şehir içindeki Konya ili genelinde motosiklet kazalarının azaltılmasına yönelik uygulamalar amacıyla sahada daha etkin ve daha verimli kullanmak amacıyla motosikletli Şahin timlerimizin artırılması hedefleniyor. Dolayısıyla bu, bu yılki eğitim neticesinde sayımız biraz daha güçlenerek geçen yılın iki katına çıkmış durumda.
Şahin unsuru eğitici polis memuru Orhan Perişansa eğitim hakkında bilgi verdi.
Burada arkadaşlarımızın tamamı sıfır, hiçbir şekilde motosiklet sürmeyi bilmeyerek geliyorlar bizim eğitimlerimize. Burada motosikleti e, inmek, binmekten tutun, motosiklete viraja girmeye, motosiklet kovalamacasına, motosiklete defansif sürüşe, nereden e, en başlangıcından en sonuna kadar dört haftalık sıkı bir eğitimden geçiyorlar.
Motorize Şahin unsurları kadın polisleri gören sürücülerse uygulamadan oldukça memnun.
Cesaret gerektiren bir şey. Tebrik ediyorum. Cesaretlerinden dolayı kutluyorum da.
Bence çok güzel bir şey kadınların böyle bir şey yapması. Yani hep erkekler ama kadınlar da çok güzel. Araba sürmek de çok güzel. Bu polis hanımları da kutluyorum. Yani başarıların devamını diliyorum.